İrmik tatlısı için gerekli malzemelerimiz: 1 litre süt, 9 yemek kaşığı irmik, 9 yemek kaşığı toz şeker, yarım paket vanilya, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı hindistan cevizi, üzeri süsleme için tarçın. Hem hafif hem de lezzetli olan irmik tatlısını yapmaya başlıyorum. Tenceremize sütü ilave ediyoruz. Toz şekerimizi, irmiğimizi ilave ediyoruz. Karıştırmaya başlıyoruz. Sütümüz koyulaşıncaya kadar karıştırıyoruz. Süt koyu kıvama geldikten sonra ocak kapatılır. 1 yemek kaşığı tereyağını ilave ederiz. 1 yemek kaşığı Hindistan cevizini ilave ederiz ve tekrar karıştırmaya başlarız. Tereyağı sıcaklıktan eridikten sonra son olarak da vanilyamızı ilave ettikten sonra tekrar karıştırıyoruz ve servis tabaklarına koymak için hazır hale getiriyoruz. Servis tabağına aldıktan sonra soğuması için buzdolabına koyuyoruz. Buzdolabında 5-6 saat bekledikten sonra ters çeviriyoruz. Üzerine süslemek için tarçınla ilave ediyoruz. İrmik tatlımız hazır. Servis tabağına aldık. Afiyet olsun.